Merhaba, ben Logo Netsis Ürün Yönetimi ekibinden İş Analisti Dilek Dilaver. Bu videoda 9.41 setinde desteklenmiş olan entegrasyon kodlarındaki fiş basımı parametresinin modül, program, kullanıcı bazında ayrıştırılması özelliğinden bahsediyor olacağım. Bu özelliğin kullanılabilmesi için öncelikli olarak entegrasyon kodları ekranında muhasebeye doğrudan aktarım yapılsın parametresinin işaretli olması gerektir. Bu parametre işaretli olduğu takdirde sağ tarafında bir combo box gelecektir. Combo box içerisinde fiş basımı yapılıp yapılmayacağına dair seçim yapılması mümkündür. Fiş basımı yapılmasın seçeneğiyle beraber ekranlardan girilen kayıtlardan sonra fiş basımı yapılması engellenebilir. Fiş basımı yapılsın seçeneği seçildiğinde ise fiş basımı yapılması desteklenmiş olan tüm ekranlarda kullanıcı ve modül ayrımı yapılmaksızın fiş basımının yapılması desteklenebilmektedir. Fiş basımı seçilen kullanıcı program olarak seçildiği takdirde ise sistem burada SSO üzerindeki kullanıcı yetkilerine bakmakta ve kullanıcının ilgili ekranlarda basım yetkisi varsa işlem sonrasında muhasebe fişi basılmasına izin vermektedir. Fiş basımı seçilen kullanıcı program seçildikten sonra tamam tuşuna basarak entegrasyon parametrelerinin kayıtlanmasını sağlamanız gerekmektedir. Programa tekrardan çıkış yapıp tekrar giriş yaparak bu parametrenin aktif olmasını sağlayabilirsiniz. Fiş basımı kullanıcı ve program bazında seçildikten sonra artık hangi kullanıcıların hangi ekranlarda fiş basımı yapıp yapmayacağına karar vermek için SSO ekranındaki yetkilere gelmeniz gerekmekte. SSO'ya geldiğiniz zaman kullanıcı hakları bölümünde program yetkilerinde yeni bir kolon eklendiğini göreceksiniz. Burada bir fiş basımı isminde kolon eklenmiştir. Burası seçenekli bir yapıda bulunmakta. Evet ve hayır seçenekleri mevcut. Eğer ki fiş basımı yapılması istenen bir ekransa ya da modülse buraya fiş basımı evet dediğiniz takdirde bu modüldeki isterseniz tüm kayıtlar için ya da modül içerisinde yer alan belirli ekranlar için fiş basımını yapılmasını kullanıcı bazında sağlayabilirsiniz. Hayır seçeneğini seçtiğiniz takdirde ise bu modül ve ekranlarda fiş basımı yapılamayacak anlamına gelecektir.
Örneğimizi inceleyecek olursak Dilek D isimli kullanıcının dekont modülünde genel olarak fiş basımı yetkisi bulunmamakta. Ancak genel gider cari hesap fatura kaydı ekranında fiş basımı yapabilmesine izin verilmiş durumda. Diğer ekranlarda ise muhasebe fişi basımı gerçekleşmeyecek. Yani genel dekont kaydı girildiğinde bu işlem tamamlandığında sistem muhasebe fişi yapılsın mı diye bir soru sormayacak. Ancak genel gider cari hesap fatura kaydı işlemi yapıldığında ise bu kayıt tamamlandığında sistem muhasebe fişi basılsın mı diye soru soracaktır. Şimdi bu durumun program tarafındaki gerçekleşmesine bakalım. Programa direkt kullanıcıya giriş yaptıktan sonra genel gider cari hesap fatura kaydı ekranına gelelim. Buradan bir kayıt işleyelim. Buradan 100 liralık bir kayıt işliyor olalım. Ve kayıt tamamlanırken sistem bize muhasebe fişi basımı yapılsın mı diye soruyu sordu. Evet dediğiniz takdirde design seçimi ekranına gidip buradan hangi dizayndan seçim yapılacaksa bunu soracaktır sistem. Hayır dediğinizde ise fiş basımı yapmadan ekrandan çıkılacaktır. Bu örnek için şu anda hayır diyelim. Ve kayıt işlemimiz gerçekleşti. Bir genel dekont kaydı girecek olursak da yine 100 liralık bir dekont kaydı girelim. Bu sefer bu kaydı tamamladığımızda ise herhangi bir soru sormamasını bekliyoruz. Evet, sistem muhasebe fişi yapılsın mı diye bir soru sormadı. Direkt yeni kayıt ekranına geçmesine dair bir uyarı ekranını karşımıza getirdi. Bu özellikle beraber artık kullanıcılarınızın hangi ekranlarda, hangi modüllerde fiş basımı yapıp yapamayacağını yetkiye bağlayabilirsiniz. Bu özelliği tüm kullanıcılar için aktif hale getirebileceğiniz gibi belirli kullanıcılar özelinde gerçekleştirebilirsiniz. Böylelikle kayıtlarınızın kontrolünü daha rahat sağlayabileceksiniz. Teşekkürler.